Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizle beraber havuz almıştık.
Evet.
Annem İbrahim'e havuz aldı. Bugün balkonumuza havuz koyacağız.
Evet.
İbrahim su içine dinamayla su dolduracağız. İbrahim yüzecek. Nasıl hissediyorsun İbrahim kendini?
Sen çekeceksin değil mi beni?
Evet. Nasıl hissediyorsun?
Valla güzel.
Duygularını, düşüncelerini alalım. Yapabileceğiz mi?
İyi düşünüyorum annem. Kaç gündür beni izlemiyordu. 2 gündür izlemedi. Ben de izliyorum anne.
Yüzebileceğiz mi bari?
Ne bileyim, sen izleyeceksin zaten.
Hadi o zaman doldurma işlemine geçelim. Arkadaşlar havuzumuzu getirdik. Neredeyse ben sığarım içine. Şimdi doldurma işlemine geçelim. Arkadaşlar şöyle havuzumuz patlamasın diye altına kilim seriyoruz. Şöyle. Havuzumuzu koyalım. Havuzumuza koyduk. Şimdi İbrahim hortum çekiyor.
Getiriyor.
Getir abi hortumumuzu.
Ay, aşağı atıyorum.
Ver bana. Heh. Tamam. Sen şimdi şeye geç, dinamamızın başına yeşile basacaksın.
Ben açamıyorum.
Orada şey üstüne çık.
Uy.
Lastik al, lastiğin üstüne çık, bas.
Ama düşersen.
O zaman sen tut.
Ben tutarım.
Sen tut. Arkadaşlarımıza merhaba de bize.
Merhaba arkadaşlar, ben doldurucuyum, abi açıyor.
Oraya mı dolduruyorsunuz?
He, aşağı nasıl dolduracağız ki?
Niye?
Kocaman havuz.
Neden?
Neden sığmaz? Çekiyor.
Buraya altına şey sermemişsin ama bak. Bak bak. Yine değiyor, görüyor musun?
Abi.
Olmamış bu. Ayhan kapatsın bakın be.
Abi açma. Abi açtı mı?
Ha.
Açtı. Abi bu olmaz, bak bura boşa değiyor.
Onun altına çekeceğim.
Ay sen dolduracak.
Ne zaman geldi su?
Hayır. Sıcak su geliyor lan.
Dur dur. He.
Anne abi yüzeceğimiş.
Boru sıcak değil ondan.
Anne abi yüzeceğimiş.
Ben şimdi değil.
Benden sonra yüzeceğim acaba.
Dur bakın bir tane.
Ya benden sonra yüzeceğimiş. Aç. Anne abi benden sonra yüzeceğimiş.
Aç aç.
Aç. İyi yapayım. Şuradan tutuyor musun?
Buraya ortada dur, ortada.
Yere dur yere.
Vallahi delecek havuzu ha maşallah bak hele.
He.
Suyumuzu varsa delecek maşallah.
Evet.
Bunu nasıl ki boşaltmayı Ayhan.
Boşalır bu. Oo sıcak. Soğuk. Soğuk.
Hadi ağzını
Biraz da ısıtıcıdan getirelim su.
Hadi. Onu getirme lan. Suyu soğuk doldurma.
Dur anne beni ıslatma.
Ay maşallah maşallah.
Hoş geldin.
Allah biraz da ısıtıcı suyu getir. Ayhan yürü sıcak su.
Oh, buz gibi, buz gibi, buz gibi.
İbrahim annem kapatsın mı?
Oh.
Zaten bezini artık açık.
Yo o şey demez sen kapat.
Dursun.
Buz gibi oldu.
Şuraya kadar dolsun o. Dur bekle.
Tamam ben sana derim yürü. Ne oraya gitme şuraya git. Oradan kapat.
Yok şey getireceğim.
Tamam orayı kapat ondan sonra yürü bir başla.
Oh, oh.
Şeyi doldur anne.
Koş, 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 koş. Ben yapayım. Oh, nasıl güzel, bir sıcak.
Yapma oraları ıslatma İbrahim Efe.
O elim
Ayhan kapat.
Ay, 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 ay. Ama sana yüzeceğim ya.
Oraya yetişmedi mi?
Bir de. Orayı şey
Bak hele. Fıstığı görüyor musun? Fıstık.
Anne.
Sen de mi yüzeceksin fıstık?
Anne. Anne çıkartıyor musun?
Arkadaşlar şu anda dur da hemen şey
Ama sıcak su getirsin abim de ondan sonra.
Arkadaşlar çıkartıyorum
çok soğuk.
Hasta olur.
sonra soyunuyorum.
Dinlemeyi daha doldurdum.
Gel şuraya soyun, şuraya geç soyun.
Şu an sıcak su getireceğim. Isıtıcıdan. Sen anne biraz sohbet et arkadaşlarla.
Beni görüyorlar mı ki?
Bakayım.
Yok. Soyunayım bakayım arkadaşlar.
Görünüyor anne.
Arkadaşlar soyunuyorum.
Ben temizlik yapıyorum.
İbrahim.
Ayhan iki gündür İbrahim başımın etini yiyor.
Şeyle gir. Üstünden gir.
Yok.
Üstünden mi girsin?
Yok.
O kazağını çıkartsın.
Boxer'ıyla girsin.
İyi o zaman.
Şunu çıkartayım. Kilitlen gidelim.
Fıstık, kızım.
Ne kilitlen gidelim anne. Olmadı el.
Fıstık da pek yaramaz oldu bu ara. Hiç söz dinlemiyor. Bir kötü oldu ki bak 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 bak.
Bak anne sen nasıl şeydi görelim.
Fıstık. Benim yemenimin boncuğunu alacak bak bak. Yaramaz kızım. Zeytin. Zeytinim.
O da gitmiş herhalde.
Gel akıllı oğlum gel.
Patlatır neydi?
Gel benim mazlumum. Esra İbrahim pençesini atarsa patlar ha.
Gel lan başla.
Bak bak bak. Fıstık.
Atmıyor. Atmıyor. Bu akıllı atmazlar bilmez. Akıllı.
Zeytini hiç sevmiyor fıstık. Onu gördü mü karesi var.
Bak arkadaşlar.
Ha haydi.
İbrahim Efe sıcak su gelsin ondan sonra.
Oh nasıl?
Anne İbrahim girme üşür.
Oh.
Çok mu soğuk?
Hava
Yer altından geldiği için.
Şuna bakın arkadaşlar.
Anne hava çok sıcak.
Bir beğeni alalım arkadaşlar.
Ama hava çok soğuk.
Bir beğeni alalım.
Hava çok soğuk, çok güzel hava. Ay çok güzel iyi hava.
Zeytin.
Sen soyun bakayım bir.
Oğluşum.
Nasıl soğuk?
Çok oluyor.
Oğlum.
Az doldurmuşsun anne.
Aa.
Bunlar hiç mama yok la, daha içine girince şey diyecek ya, taşar o zaman.
He, şöyle
Bunlar hiç mama yemiyorlar. Sevmedi bunlar mamayı. Ama korkma, düşmem. Ben seni düşürmem. Benim küçük oğluşum.
Anne taşlayacaklar.
Bir şey olmaz.
Gibi gibi olur ya. Vururlar bizi. Anne sen karana ben hep yüze alışırsan. Ben bir kere yüzdüm vallahi.
Keşke Yüksel'e de alsaydık havuz.
Yok ya, hep benimkinde yüzer.
Yok la, ona da alsaydık la Ayhan.
Yüzeceğim zaman yüzer anne benimkinde. Hani ben
Hani bak nasıl sürtünüyor ben sevsin diye.
Bir de mırıldanıyor değil mi?
Kedinin yaşlandığınız zaman kemik erimesi oluyormuş arkadaşlar. Kedi mırıltısını dinlediniz mi kemik erimeleri yaşanmıyormuş, olmuyormuş.
Güzel oluyor.
Kaşlarını düzelt.
Hani benimki?
Senin kaşların düzgün. Abinki yerinde durmuyor kaşları.
<laughs> Eğiliyor ya. Benimki çok güzel.
Ayhan yürü ince doldu sıcak suyu.
Bak. Anne.
Suyumuz da.
Anne iniyor. Anne.
Ondan bu durmuyor, onu getirme.
Ah, ah,
Kıskanıyor bunu.
İnek mi?
ah. Çok güzel değil. Anne çok güzelmiş ya. Ben güzelim.
İbrahim tut bir dakika geliyor.
Giriyor. Soğuk soğuk değil mi bana?
Dur abim döksün, ondan sonra hasta olursun.
Bana soğuk değil anne.
Hava çok sıcak. Bir taraftan rüzgar esiyor değerli izleyicilerim.
Anne. Anne Allah ayazı kolu çıkmaya yaratmış. Benim kolum çıkmaz. Ayağım da çıkmaz. Ondan önce doğdum değil mi ben? Kalan büyüdüm ben ondan çıkar. O iş çıkar. Çıkar.
Şu kuraya çek kenara.
Ay alamam ben.
Kaynar suyumuz geldi.
Suyun içine dök de eritin diyeceğim.
Suyun içi soğuk. Su eritmez.
Plastiğe değdirme diyor.
He.
Şeye dök. İçine suyuna.
Nerede baba? Değil abi. Anne değdiriyor.
Değdirme.
Giriyor.
Girme girme daha.
Bak bak ılımış mı?
Oh, ılık ılık.
Az daha getirelim.
Hiç mi ılımamış?
Ilık ılık.
Az hızlı.
Metin gibi görse burayı.
He. Yok derler.
<laughs>
Vallahi sığmazlar büyümem.
Yat içine yat.
Aman sıcak su yesene. Daha alışmam lazım anne. Tabanları ısınmış. İşte aa, bak şuraya geldim nasıl ısınmış.
Tamam içine yat. İçine yat da üşüme.
Oh nasıl sıcak. Ama üşümüyor anne burada. Şöyle şöyle yapıyorum nasıl ısınıyorsun?
Ama çok rüzgar esiyor. Hasta olursan ben karışmam ha.
Ben üzüleceğiz. Abi üzülecek. Patlatır arkadaşlar. Abim bu havuzu patlatır mı? Sığma ayakla boşa çıkıyor arkadaşlar. Havuzu sığar mı? Patlatır mı? Patlatmaz mı?
Zeytin de koyayım mı içine?
Ya. Anne bu ya.
<laughs> Kedi, kediler suyu sevmez.
Koyma şimdi Ama yıkanınca sırılsıklam oluyor, evden kayıyor yiyip diyor.
Köpek daha iyi sever. Değil mi?
Hı hı.
Bizim köpeğimiz olmadı.
Köpekler yüzmeyi bilir İbrahim Efe.
Kediler bilmiyor.
Kediler bilmiyorum. Yüzmeyi bilir mi bilmez mi?
Yatacağım abi geliyor. Aa, orada bizi bakar ya. Taslar.
Daha dolmadı.
Taslar bize
Oralara taşırmadan getir oğlum.
Pıt pıt diyor bir şey.
Ben yeni sildim oraları da.
Bir şey pıt pıt diyor. Neyse. Bir şey ama. Oh, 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 oh. İlk giren ben oldum arkadaşlar.
Etrafa taşırmamaya dikkat et. İbrahim Efe orada kumlar var ya.
Hadi.
Balkon kumları. Oraya taşırmamaya dikkat et.
İyi çabuk oldu.
Evet.
Çok arkadaşlar.
Hadi gir içine.
Ya ya. Hoppa.
Fıstık. Gel atla. Atla. Gel kızım. O benim ayağım kızım. Ayağım ayağım o benim. <laughs> Çok fenasın var ya sen.
Anne.
Bak hele İpkuş benim ayağımı ne diyor bak hele.
Hadi hadi ben şöyle yatarım sen. Kim o diyor. Anne bu şey dedi. Anne. Abi dedi.
Pençelerini açıyor İbrahim. Ayağımı koparacak. Oyun oynamak istiyor bu. Hadi yat da ikiniz oynayın. Hadi kardeşinle bu oyna hadi.
Oo kardeşim.
O benim ayaklarım.
Vallahi çimecim de kirazından korkuyorum ya. Islanıyor. Malcıyım vallahi ben.
Islansın anneciğim, değiştiririm ben.
Ben malcıyım bir anne bak.
Hı?
Ben malcıyım. Çocuğum. Eşyalarımı ben hiçbir şey yaptırmam arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Ben yaktırmam da ama annem yakar. Abim keyif para olmuş şey yakmışsın ya.
Eski bir için yaptı. O da içinde para varmış.
İşte öyle çiftliğine bakman olmaz anne, yakma.
Yırtılınca yakıyorum annem o çöpe atmamak için.
Ya anne vallahi korkuyorum ya. Korkma değil de. Ben malcıyım vallahi.
Bak oynuyorlar bak. Zeytin çok efendi de fıstık çok yaramaz.
Kime diyorum ben malcıyım? Anne. Kime diyorum malcıyım diyor. Kime diyorum
Tamam otur öyle yapma otur ayıp bak sana bakıyorlar.
Allah. Bak, buz gibi, buz gibi. Ay, hani siz oruçla girdiniz ya. O zaman oruçta dokuz. Ay anne, ben girmiyorum buz gibi. Yine de iyi ki anne bu kadar iyi ki yaptı bak. Taşmıyor oturunca.
Daha taşlar içine yatacağım ya biraz sonra. Bak hele nasıl oynuyorlar İbrahim Efe bak bak bak.
Yok yok. Yatayım annem sesi.
Bak yat bakalım. Sadece kafan, sadece kafan kalsın.
Ay taşırıyor yok. Yok değil beni şey yapıyor ya. Çekiyor ama beni.
İlerinden kurtuldun bak büyüdü. Görüyor musun? Gördün mü?
Ay.
Otur otur.
Ya soğuk. Soğuk geliyor seyirci.
Üşüdün değil mi? Bak hele bunlar nasıl oynuyor.
Ben niye üşüyüm anne?
Zeytin büyüdü ama şeyin üstüne biliyor musun?
Ben büyüttüm onu.
Zeytin fıstığın üstüne büyüdü. Zeytin çok yaramaz var ya, zeytin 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 zeytin. Gel kızım gel akıllı gel gel üzülme gel.
Fıstık mı anne o zeytinin?
Fıstık. Elimi ısırma.
Istır öyle yapma. Öyle yapma anne, ıstırır işte sırtından al.
Yaramaz.
Onu ben açtım ben. Gıdıklarını ıstırıyordu.
Bak hele onun kuyruğunu ne diyor? Bu da benim ayağı tutacak bak hele bak hele.
Oh. Ben bunu denizde yüzeceğim daha. Şşt, ben bari şey bir tane kıza baktım ya denizde yüzüyordu.
Bunun içine girip. Bunun içine girip mi?
Antalya öğreneceğim bunun içinde.
Ha.
Bunu Antalya'ya gitmiş kız.
Hı.
Antalya'da yaşamış. Video çekmiş kız.
Evet.
Yüzüyor tam. Antalya'da havuzda yüzüyor.
Sen de İzmir'e git, orada kardeşlerin var ya teyze gel. Derman teyzen gel. İlkay teyzen gel.
Orada mı havuz var?
İzmir'de.
Orada bir şey var anne. Biz burada, sen gelin abi biz burada sohbet ettik. Değil mi?
Sen çık abi sen yakal nedir?
Şuraya gittik.
Kız.
Yok abi.
Ne oldu lan?
Plastiğine değdirme oğlum.
İyi mi? Abi sen yüzmeyeceksin. Oh çok sıcak oldu. Abi sen daha getir.
Geldi mi sıcak su? Tamam yeter artık.
Ama soğuk soğuk.
Soğuk anne.
Yine mi soğuk?
Sıcak getir bize.
Bir tane daha getirdim 1,5 büyük.
Hadi bakalım.
Anne, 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 anne.
Bana sonra gün gördün mü sonra sıcak olur. Al, al. <laughs>
Fıstığım, kızım, yaramazım. Ağzına ne oldu senin? Yaramaz.
Bıyıklar çıkıyor.
Bak hele yemenime ne diyor bak hele bak hele.
Anne.
Sen çok yaramaz oldun, elimi niye ıstırıyorsun?
Anne.
Yaramaz. Kız o benim elim.
İşte benim gıdıklar diyor. Oyna diyor anne ben. O gıcık sıcak görüyor. Üşüdüm bak şimdi. İçine gidince soğuk soğuk. Üşüdüm. Oh şu taraf daha sıcak.
Yat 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 hele içine.
Şu taraf daha sıcak.
Kafanı da batır kafanı. Ağzını kapat batır. Batır çık. Ağzını kapat. Öyle olmaz. Ağzını kapat.
Ne?
Gözünü de kapat batır çık.
Kulaklarım sıkıldı.
Yok la öyle öyle alışacaksın işte. Kapat.
Tamam.
<laughs> Allah seni boş. Hiç girdin mi?
Kıraçlık bas.
Kafanı batırdın mı?
Ay canım. Ay ay. Ay bakayım mı? Gözüm açık bakarım.
Bak öyle yap öyle şöyle.
Ben gözüm açık bakarım.
Şöyle yap İbrahim Efe.
İbrahim Efe. Bak bir bana. Bak. Bak bana böyle yapma, nefessiz kalın.
Ya burnumdan nefes almıyorum, ağzımdan da almıyorum.
Yapma işte. Öyle değil bak böyle. Serçe parmaklarını. Serçe parmaklarını. Ha? Bir. <laughs>
Dirsekleri değiyor anne.
Allah seni İbrahim.
İbrahim şöyle tut bırak.
Ayhan bir de öyle kare vardı da onu almadım biliyor musun?
O kadar daha büyük müydü?
He o daha büyüğüydü, parası da pahalıydı.
Ne kadar mesela?
90'dı herhalde.
O büyük olur biliyor musun?
Ayhan bir de 500 milyona vardı.
500 liralık büyük. O da kocamandır kesin.
He. He.
Ağzıma kaçtı.
O da herhalde bahçe havuzları için bahçe, ev bahçesinde havuz.
Ay. Bak çek beni. Az sıcak suyu da kaldı.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Gitti. Gitti baba. Eller nasıl?
Sığıyor mu içine, sığıyor mu? Hı? Aha. <laughs> Mutlu musun?
Kim geliyor?
İbrahim Efe mutlu musun?
Kim geliyor? Kaç gündür annemle yüzmek istiyordum. Geldik. Abi sen daha getir. Yapamaz.
Tamam o zaman taşırım.
Oh.
Tamam Ayhan onu götür yerine koy gel.
Ah, ama çok geliyor.
Tamam o zaman yüzme o zaman.
Oh.
<laughs> Ay ay İbrahim.
Nasıl bir
Çok mutlu oldum sen onun içinde yüzerken. Şu elinle şu. Ha? <laughs>
Anne şunlara bak hele. Kedilere bak kedilere. İçine girmiş çıkamıyor birisi.
Bak hele.
Şunlara bir göstereyim.
Öteki de üstüne bastırıyor. Ay. Bana bastırıyor. Öyle yaparsan. Bir daha yapamam diyor.
Anne birbirlerini ısıtırıyorlar bak hele.
He. Göster işte, merak ediyorlardı ya.
Anne. O bir tane daha yapacağız.
İşte. Ayrılın. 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 Kaçıyor bak bak bak. Bak yine dövüşüyorlar.
Çok söyledim. Ben çok içim.
Ayırıyorum yine dövüşüyorlar.
Bu işte ben şey açacağım boncuk. Arkadaşlarımızı işte havuza alırsa boncuk atacağım iyi olur.
Diyor ama bak havada rüzgar da esiyor bir de.
İbrahim. İyi mi? Havuz keyfi güzel mi?
Aa! Çok güzel, kulaklarımı kapat. Bak kulaklarımı kapattım arkadaşlar. Havuzun içinde yani şurası var ya, aklımın içine soktum çok sıcak alıyor.
Üşüdüğünde konuşamıyor ki.
Kulaklarımı kapattım, içine giriyor.
Çünkü havada rüzgarlı bugün. Söz dinlemiyorsun anne sözü.
Anlamıyorum dediğini, kulak kapalı.
Size dedim ki hava güneşliyken yapın. Hava rüzgarlı
Ama
O biraz
olmaz.
hava soğuk.
sonra hava döner. Bak İbrahim'e az yaklaştı güneş. İbrahim nasıl yüzüyor oğlum, sen balık gibi aynı.
<laughs> Vallahi ben getiremiyorum.
Kalan İbrahim havuzumuz var. Kalan video çekerik senden. Yarışma yaparız. Değil mi?
Su mu taşıyor?
Kafanızı içine sokun ben de size.
<laughs>
Bilemeyen için atlayacak. Sen soru soracaksın.
İçine atladığın patlar.
Niye patlasın? Altı şey değil ya.
Takla attım mı? Bir şey takla atacağım.
Öbür havuzları nasıl atlıyorlar sen gördün mü anne?
Ya takla at.
Onlar da aynı böyle.
Bir de takla atacak ya. Ne yani? Çıkma.
Suyun içinde dur da büyü İbrahim Efe.
Nasıl böyle ama?
Ağaç gibi. İbrahim karın kaslarına bak. Tripodumu ayarla. Koyayım şunu. Seni çeksin.
Bak bak gel gel. Gel. Bak.
Hı, balık gibi yüzsen.
Bak görüyor musun bak.
Ama şunlara bak hiç şey olsam var.
Evet evet. Oh. Oh oh oh.
Etrafını ıslatma İbrahim.
Hangi?
Etrafını ıslatma.
Arkadaşlar dalıyorum. Arkadaşlar dalıyorum. Nasıl ya? Ağzıma kaçtı. Puh. Dilim suyu bir şey olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar şu like parmağınız var ya. Like parmağınız. Onu burnunuza tıkayın. Şu ellerinizi kulaklarınıza tıkayın. Havuzda böyle yüzülür. Ama tek bir şey kaldı. Gözlerinizi kapatın. Yoksa suları açtır. Anladınız mı arkadaşlar? Öyle yapmayın çünkü. Oh.
Geldi. Sıcak su geldi.
Oh, Sıcak suyu geldi. Soğuk Yiyorum.
Bakayım abi şimdi ben.
Ah.
İyi de işte. Sıcakça iyi.
Ah. Ama soğuk oluyor. Değil. Soğuk oluyor ya.
İyi iyi.
Bak bakayım.
Getirir mi bir daha?
Getir. Çok soğuk.
Bak ya. Çok mu soğuk?
Vallahi soğuk.
Orta soğuk.
Var ya soğuk
Şöyle az, şöyle az. Gör ha içinde. Sıcak. Ilığına sıcak. Arası. Onu da soğuk. Bir tane daha getirdim mi? Yeter.
Getir.
Tamam mı?
Gitmezsen bütün bardakla getir.
Bardaktan da getir. Olmaz öyle.
Arkadaşlar ben diyorum ki İnanlar suyu soğuk suya niye doldurduk biz bunu? Ilık suya dolduracaktık. Normal soğuk, normal suyla soğuk suyla mı yıkayacaktık, dolduracaktık? Yoksa sıcak suyla mı dolduracaktık? Yoruma yazın. Eğer soğuk suyla derseniz kötü basacağız. Basın. Onun kanalına şuna basın. Hayır. Like atmamaya basın. Sıcak suyu diyen kişiler onun kanalına 200 bin tane like atın. Ama bir şart var. Benim kanalıma oradan abone olmayanlar varmış. Onu görüyorum.
Ne İbrahim? Yok.
Hadi.
İçecek.
Çeker.
Ben de atlayayım mı şöyle içine?
Ya.
Atlayayım mı ya?
Sesleri var bak.
Aa. Yaş oldu.
Ya.
Bak.
Ey nesile.
Yok.
Al. Doldum abi, git bakalım. Arkadaşlar havuz patlar mı? Normal çimende patlar mı? Yazın yoruma. Arkadaşlar ben kişi yok. Abim bir tane daha su getiriyor. Çok soğuk. Arkadaşlar bu arada 7 yaşına girdim. Ya be. Abi 7 yaşına girmedin mi?
Ya abi.
Girdin mi girmedin mi?
Girdim.
Tamam.
Ayağım değmiyor. Ayağım var bu arada. Şunları kapat. Şu bir, iki, üç, dört, dördünü kapat. Şu serçe parmak şurası yok. Serçem son mu? Burayı. Ya sepetten geldim buraya. Gel lan. Lan nereye gittin? Lan nereye gittin? Lan nereye gitti bu ya? Bir dakika gel. Hadi nereye gidiyor? Bir şey oldu.
Döküyorum. Kaç hadi. Ortadan kaç. Ayağa kalk ayağa.
Sıcak mı?
Ayağa kalk. Yandan yandan ayağa kalk.
Sıcak, sıcak girdi.
Ortaya dökeceğim. Ortaya dökeceğim. Kalk.
Arkadaşlar, videomuzu durdurup like atmayı, yorumlar unutmayın.
Arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar da havuz videomuz. Bir dahaki havuz videolarımda, vloglarımda görüşmek dileğiyle.
Yoruma
Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.